Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle First Blood çekiyoruz. First Blood'un ikinci bölümü. Evet, bugün sizlerle First Blood'da ilk bölümümüzü oynayacağız. Yani öbür bölüm kayıt olmak istemiştik. Bugün kazanırsak yani bu sosyeteden benim adımı bulabilirsiniz. Burada First böyle yazıyor. Yani burada arkadaşlar ya arkadaş ekle diyorsunuz. Buradan adımı yazıyorsunuz. Arkadaşlık gönderiyorsunuz. Ben oradan kabul ediyorum. Yani isterseniz gönderin. İlk videom olacak bu. Yani ee, demin video çektim. O dördüncü seviye yükselttim kendimi ama şey oldu. Şu an bıçaklıyor beni kuş. Anasını sikeceğim onu. Deminki videoda manyak oynamıştım. Seri yaptım. Onu da açacağım ama onda ses yok. Sinir oldum. Yani demin katliam yapmıştım. sekizde seri yaptım. Onu da atacağım ama. Sessiz ol, olmasa da atacağım yani. Şarkı koyarım arkaya. Evet, şimdi yine iyi başladık. Bombayla öldürdü puşt ya. Anan avradını sikeceğim dur seni. Ah. Şu an bu silahı alsalardı öyle bir şey olmayacaktı. Aa, şarjörüm bitti anasını satayım. Hepsi öldürdü. Ah ah. At abi burada bak. Buradan gelecek, buradan gelecek, buradan gelecek bak. Ya şimdi şurada saklanıyor bak. Az önümden çıksana abi. Pus pus anasını sikeyim. Öldük. Adam yandan öldürdü ya. Abi demin bir oynamıştım var ya, bir göreceğiniz. Öldürün abi onu, yanımızda ya, yanımızda abi ya. Yanımızda ya. Mouse dönmedi. Sikmem bak lan ha. Saçıyor muyum lan? Puştum herifi.
Ama önümdekini vuramadım lan. İşte bakar. Abi önümdekini vuramadım ya, sikeceğim belasını. Arkamdaymış, ne ara geldin amına kodumun çocuğu ya. Üf. Bu hepsi. Vay anasını avradını sikeyim ya. Arkamdan mı vuruyorsunuz abi? Nereden? Ha. Ağzına sıçtım seni. Öldüremedim ha esas. Bu kadar acemilik olmaz ya. Adamda doksan beş öfkeli var ya. dört dakika sonra daha bitirdim. Anasını avradını sikeyim böyle şeyin ya. Allah şunu kuş. Öleceğim ben. Bak anasını sikeyim şekilde öleceğim. Bu onun silahını alacağım. Şu an kendimi çok acemi hissediyorum. Yine yenildik arkadaşlar. Hmm, iki dakikamız, iki dakika sonra bitireceğim. Burada şey yapalım. Cephanelik alalım. yirmi sekiz tane mi var? Yani bu kadar da olmaz ya. Bu kadar oynadık. Ya ben arkadaşlarıma ekleyeyim. Kara Hasan Lae ekle. Ee, Max S T iki ara.
Max miydi? Max. Ha bu. Bu. Arkadaşlarım ekliyorum yani. Facebook'ta oynuyorum normalde. yirmi iki levelim. Evet arkadaşlar. Daha kim kaldı? Kara gölge kaldı. Kara gölge iki. Ama onunla boş verin. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Ee, like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike, beğendiyseniz like atın. Abone de olmayı unutmayın. İyi akşamlar. Güle güle.